Evet sevgili dostlar, herkese günaydın. Şimdiden herkese gü- güzel, mutlu bir hafta sonu dilerim. Tabii günün haberi biraz da bizi tabii şoke etti. Belki piyasayı sürekli takip edenler için çok da belki e, sürpriz olan bir gelişme değildi. Ancak tabii borsa zirveye giderken Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesi her her şekilde çok iyi bir gelişme değil. Çünkü daha Mayıs ayında gelmişti. Daha bir yılı bile doldurmadan istifa etti kendisi. Dolayısıyla da e, piyasalar bunu nasıl algılayacaklar, ne şekilde yorumlayacaklar? Şimdi ben size şunu söylemiştim. Ya bundan konuşacağız. Yeni Merkez Bankası Başkanı'ndan da konuşacağız. Şimdi hani şunu ben size söylemiştim. Borsa gerçekten çok fazla konsolidasyon yapmadı. Yani şuradaki turuncu renkli bölgede birazcık birazcık ara vermesi, soluklanması ve onun onun devamında yükselmesi aslında görmek istediğimiz senaryoydu. Ancak bu gerçekleşmedi ve Borsa İstanbul hani seri bir şekilde yükselmeye diye devam etti. Sadece dün artık bu dünkü bu son bu zorlamanın ardından güçlü bir satış barı geldi. Ben hep hani şunu söylüyorum. Ben bu çok fazla hani borsayla ilgili haberlere çok fazla bakmam. Genel anlamda makro duruma bakarım. Ancak e, fiyat hareketine odaklı hareket ederim. Dün e, açıkçası buradaki şuradaki dört saatlik barı görünce yani yedi bin sekiz bin yedi yüz altmış zirvesinden bir satış gelip sonra tekrar toparlanma ve ardından da şuradaki yani güçlü satış barını görünce ben açıkçası nakde geçtim. Ee, ve belki de buradaki Merkez Bankası Başkanı değişmesi haberiyle birlikte borsa belki de yeniden bir konsolidasyon bölgesine, konsolidasyon alanının içine girecek ve daha sağlıklı bir yükseliş trendi buradan başlayacak. Şimdi e, burada şu önemli. Merkez Bankası Başkanı, yani yeni gelen Merkez Bankası Başkanı'nın birazcık C V'si, işte para, para piyasalarıyla ne kadar ilgilenmiş, işte borsayla ne kadar ilgilenmiş, eğitim nedir vesaire. Hani bu tarz şeyler tabii piyasa için önemli. Muhtemelen de hafta sonu finansal kurumlar bunları analiz ederek e, geçirecekler. Tabii ki yeni Merkez Bankası Başkanı e, yani C V'si ne kadar güçlü olursa olsun, ne kadar te- tecrübesi olursa olsun sevgili dostlar. Yani şu bir gerçek. Yerli de yabancı da Merkez Bankası Başkanı'nın değiştiğini görmek istemez. Neden? E, yani çünkü e, buradaki yani bu kurumların başına gelen insanlar bu görevi birkaç yıl sürdürmeleri gerekiyor. E, aslında ki o olaya zaten hakim olma, anlama süreci girme, işte yapıyorsa eğer Merkez Bankası modeller kurma, bu işte modellerle ilgili bu e, yani siz zaten para para piyasasında ya para politikasında bugün bir karar alırsanız bunun zaten sonuçlarını görme süresi minimum altı aydır, yedi aydır. Yani e, eski Merkez Bankası Başkanı göreve geldi, işte bazı kararlar verildi ve aslında bunların meyveleri yenmeye yeni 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 başlanması gerekir ki normalde, ancak bu olmadı. Şimdi zaten bir de bugün hani hani bırakın Merkez Bankası Başkanı'nı, e, yani bir şirketiniz varsa ve siz bu şirkete bir çalışan aldıysanız zaten o o çalışanın o işe adapte olma süresi yani en az bir yıldır. Yani bir yıldan önce hiçbir çalışandan yani performans beklememek lazım. Keza kurumlar için de böyle. Yani Merkez Bankası gibi bir para politikasını yöneten kurumun başına yeni bir başkan geldiği zaman zaten bu başkanın olayı anlama süresi zaten bir sene. Yani siz dolayısıyla daha verim, yeteri kadar verim almadan onu onun istifa etti. Ya tabii yani e, dolayısıyla da bu her şekilde piyasalar için çok istenen bir durum değil. E, dolayısıyla e, pazartesi günü muhtemelen satışta başlayacağımızı düşünüyorum. E, ancak bu satışın fazla derinleşmemesi bizim için önemli. Ona da geleceğim. Seviyelere geleceğim. Şimdi izninizle yeni Merkez Bankası Başkanı'na bakalım. Tabii e, yani Mehmet Şimşek hemen ardından bir açıklama yaptı. İşte para politikası aynı kararlılıkla devam edecektir falan şeklinde. Yani işte yurt dışındaki yatırımcılara, yurt içine falan birazcık güven tabii verilmeye çalışılıyor. Ee, tabii bunu zaman gösterecek. Şimdi bunu zaten Hafize Gaye Erkan Hanım'ın e, istifasını konuşmuştuk. E, ben buradaki polemiği inanın bilmiyorum. Yani bazı şeyler ben ne işte sosyal medya takip ederim ne başka kanalları takip ederim. Sadece Bloomberg'de falan veya Dünya Gazetesi'ndeki haberleri genel anlamda bakıyorum. Polemiğe çok fazla girmiyorum. Kanalımızı bilenler zaten biliyorlar. Ee, şimdi yeni Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, birazcık yeni Merkez Bankası Başkanı'ndan konuşalım. Şimdi e, hayırlı olsun dileyelim. Önce kendisine görevinde başarılar dileyelim. Merkez para politikası e, aslında şöyle sevgili dostlar. Dünya aslında mu- muazzam enflasyon dönemleri görmüştür. Amerika'da çok büyük ekonomik krizler yaşanmıştır bin dokuz yüz otuzlu yıllarda. İşte Avrupa'da yaşanan yüzde bir milyonlara varan enflasyonlar falan var. Bunlar hep e, para politikasının doğru bir şekilde e, uygulanmamasından kaynaklanan hatalardı. Bu yüzden e, Gelişmiş ekonomiler Merkez Bankası'na ve, ve onun bağımsızlığına çok önem verirler. Geçmişte böyle krizler çok çok büyük krizler yaşandığı için Türkiye tarihinde böyle krizler hiçbir zaman yaşanmadı. Şimdi e, öncelikle e, Fatih Karahan seksen ikili genç bir e, Merkez Bankası Başkanı. iki bin altı yılında Boğaz, Boğaziçi'nden mezun olmuş. iki bin on ikide Pennsylvania Üniversitesi'nde ekonomi alanında yüksek lisans ve doktorasını tamamladı. E, tabii şimdi eğitim e, olarak güçlü. Burada tabii bölümünün, yani bunun uzmanlık alanı önemli. Yani bu doktorayı yaparken yüksek lisans ve doktora tezinin hangi, yani ben burada hani hafiye değilim. Ee, yani gazeteci de değilim. Çok önemli değil ama kendi adıma değerlendirme yapıyorum. Biraz daha hani mantıklı bir şekilde medyadan. Dolayısıyla şimdi ekonomi alanında kendi içinde bir sürü uzmanlık alanı var. İşte yani işte finansı var, iş gücü piyasası, yani kendi içinde bir derya. Doktora çalışması, ben kendim de doktoralı olduğum için e, orada bir alan seçersiniz. E, araştırmada boşluk olan, e, yeterince araştırılmamış bir alan seçersiniz ve o, o alanda derinlemesine analizler yaparsınız. Dolayısıyla buradaki ekonomi alanını hangi alanda yüksek lisans ve doktora tezini yaptığı önemli. Şimdi tabii ki bu eğer bir para para politikası üzerine ise veyahut da başka bir e, ne bileyim biraz daha böyle finansal piyasalarla ilgili bir alandaysa bunlar tabii olumlu bir gelişme, onu bilemiyoruz. Ama her şekilde yurt dışında doktorasını yapmış. Bu yine güzel bir gelişme. Ardından New York Merkez Bankası'nda ekonomist olarak başlamış çalışmaya. Tabii ki böyle kurumlara herkes giremezler. Bu bir başarıdır. iki bin on iki yılında başlamış, oldukça da tecrübeli. Ee, işte burada on yıl iş gücü ve ürün ürün piyasası çalışmaları başkanı. Şimdi tabii Merkez Bankası baş, e, Merkez Bankaları kendi içinde birçok birimi barındırırlar. Şimdi tabii ki benim e, burada görmek istediğim şey aslında böyle daha çok para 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 politikasıyla alakalı birimde görev yapması olurdu. E, çünkü e, bu merkez bankalarının bir araştırma birimleri vardır ve burada ekonomik modeller kurulur. Ben de Avrupa Merkez Bankası'nda staj yaptığım için biliyorum sevgili dostlar. E, ve buradaki buradaki kurulan modellerde o ekonomi, yapay bir ekonomi kurulur ve o yapay ekonomide e, Siz verdiğiniz kararları analiz edersiniz. Yani Merkez Bankası işte faizi sıfır nokta beş puan artırdığı zaman işte faizler ne olacak, işte, işte başka şeyler ne olacak şeklinde. Dolayısıyla da e, böyle bir birimde çalışmıyor kendisi. Daha çok iş gücü ve ürün piyasası çalışmaları, biraz daha muhtemelen perakende ticaret, perakende satışlar, işte fiyatlandırma falan öyle bir birimde e, çalışmış, görev yapmış on sene. Yani aslında para, para politikası açısından çok istenen birim değil ve keza devamına da baktığımız zaman şu anda e, yarı zamanlı e, e, öğretim görevlisi olarak da çalışıyormuş. E, nerede? Kolombiya ve, ve New York üniversitelerinde olumlu bir gelişme. Ama tabii on yıl siz New York Merkez Bankası'nda perakende, perakende piyasalar üzerine çalışmışsanız tabii ki perakende tarafınız daha güçlüdür. Ve tabii ki perakende tarafı da güçlü olunca iki bin yirmi ikide e, Amazon'da kıdemli e, ekonomist olarak çalışmaya başlamış ve, ve ardından da Kasım iki bin yirmi ikide Amazon'da baş ekonomist, yani birazcık perakende sektöründe e, ilerlemiş bir yeni Merkez Bankası Başkanı şeklinde gözüküyor. Ee, tabii dolayısıyla hani araştırma yapma, işte yayınlanan araştırmalar vesaire, hani bunların biraz daha para politikası uygulanması tarafında olmasını beklerdik kendi adımızı, daha olumlu olurdu. Ancak birazcık doktorasını yapmış, eğitimsel olarak güçlü, New York Merkez Bankası'nda da tecrübesi var. Ancak para politikası ve birazcık da finansal piyasaların yönetimi gibi konularda kendisinin bir e, çok fazla güçlü değil gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi her şekilde tabii ki yani tahsili güçlü, tecrübesi var. Yine New York Merkez Bankası'nda, Amazon'da falan. Yani yine kendisi güçlü bir e, Merkez Bankası Başkanı ama para politikası tarafı zayıf. E, olumlu ve olumsuz gelişmeleri de sunduğumuzu düşünüyoruz. Şimdi e, sevgili dostlar, burada e, şurada şimdi şeye geldiğimiz zaman, e, borsadaki son duruma geldiğimiz zaman, şimdi hatırlarsanız e, yükselişin devam etmesi için sanıyorum bir dokuz bin üç yüz veyahut da dokuz bin beş yüz gibi bir seviyeleri vermiştim size bir sonraki aşama olarak. Ondan önce birazcık özellikle bir düşüm, yani düşmeyi beklediğimi dile getirmiştim ve bu düşme gerçekleşmedi. Fiyat e, doğrudan yukarıya doğru sarmaya başladı. Çok, çok güçlü bir alıcı piyasası aslında bunun gösterdiği şey bu. Şimdi e, açıkçası ben bu düşmeyi görmeden ve bu düşmede bir alıcıların gücünü sezmeden alım yapmayı düşünmüyorum. Bu benim kendi adıma, her herkesin kendi kararıdır. Hani bunun da nedeni zaten basit.
Piyasa yukarıya doğru giderken psikolojik olarak insanlar rahatlar ve o o rahat hissiyatla da daha kolay alım yaparlar. Ancak bu aslında yanlış bir zamandır. Çünkü borsada her zaman en sağlam strateji düştüğü zaman almaktır. Özellikle boğa piyasalarının içinde düştüğü zaman almak en doğru stratejidir. Şimdi e, geçtiğimiz yıl Ekim ayına gittiğiniz zaman, hani baktığınız zaman e, buralarda alanlar, yani sekiz bin beş yüz seviyelerde borsa uçacaktır, uçacak, kaçacak, on bine gidecek falan diye alanlar ve aslında konsolidasyon bölgesini yeteri kadar bekleyemeyenler, ya şimdi kanalımızı yani izleyenler bilirler. Şimdi dört saatlik grafikte sekiz bin beş yüz seviyesi geldi. E M A hattını test etti. İkinci yükselişin bu seviyede kalması neydi? Bir uyarı işaretiydi değil mi? Hatırlayın. Yani diplerde nasıldı? Borsa diplerden dönerken eğer ki ikinci dip birazcık yukarıda kalmışsa bu aslında güçlü bir alım işareti sinyaliydi. Bunun tersi de doğru. Yani tersinde de piyasalarda eğer e, şu şekilde bir zirvenin ardından gelen ikinci zirve şöyle geliyorsa bu da aslında uyarı işaretiydi değil mi? Neden? Çünkü e, yani alıcıların gücünün zayıflama başladığını gösteriyor. Bu da burada da benzer bir şey. Ancak ve ancak buradaki dipten alım gelirse ve bu zirve belli bir tampon bölgemiz burada vardı. Bu tampon bu, bu tampon bölge üzerine geçtiği anda alıma geçmemiz lazım değil mi? Ama e, tabii buralarda alım yapanlar üç ay beklemek zorunda kalırlar. Dolayısıyla da be, be, benzer bir durumla burada da karşılaşma olasılığımız var. Dolayısıyla özellikle alıcıların gücünü test etmemiz önemli. Şimdi örneğin buradaki bir satış dalgası geldiği zaman bu satış dalgası derinleşecek mi? İşte derinleştiği zaman alıcılar girecek mi? Ee, ve özellikle buradaki formasyonlarda, yani şu şekilde bir ki bir dört saatlik bir formasyona benzer bir, bir dip formasyonları görebilecek miyiz? Yani bunlar önemli bizim için. Şimdi e, pazartesi gününe geldiğimiz zaman kritik seviyeleri hemen kısaca konuşayım. Belki yarın biraz daha detaylı konuşurum. Şimdi öncelikle herhangi bir nedenden ötürü piyasaya pazartesi günü satış gelirse buradaki satışın derinleşmemesi veyahut da de, derinleşirse de hemen alıcıdan girmesi birinci kriterimiz. Yani şurada eğer ki bir satış gelirse bu şekilde ve bir dip görürsek bu Dipten hemen sert bir şekilde alım gelmesi bizim için önemli. Bu bir. Eğer ki fiyat aşağıya düşer, yani işte sekiz bin beş yüz ellilere kadar düşer ve oradan çok böyle zayıf yukarı hareketler gelirse bu bizim için bir uyarı işareti olacak. Tersine böyle V şeklinde bir alım gelmesi gerekiyor ki alıcı da gücünü sezmek için. Şimdi dün mesela dünkü şeye bakalım, U S beş yüze bakalım. Ee, burada olması lazım ama şu galiba. Aynen. Şimdi bakın mesela V şeklindeki yükselişten kaydım. Şimdi dün veri yayınlandı yurt dışında. Ee, Amerika'da. Şimdi, şimdi düşüş ve ardından gelen toparlanmaya bakın. Yani istediğimiz aslında böyle bir şey. dört saatlik E M A hattının aşağısında kırıldı. Çok güçlü, bu tam o haberin geldiği bar. Sonrasında bakın hemen yukarıya doğru ve bu seviyenin de ardından ateşleme yaptı. Yani şu seviyede e, ve e, yeni dibin, şimdi bunu da buradaki formasyonu da konuşurum. Ama bakın hep yani dört saatlikte hep zirveler hep yukarıda, hep yukarıda. Dolayısıyla da bu bir alıcıların güçlenmeye başladığını zaten söylüyor. Dolayısıyla benzer hareketi de Borsa İstanbul için görmemiz e, bizim istediğimiz şey. Şimdi e, sekiz bin beş yüz seviyesi ilk destek bölgemiz, ardında, ardından sekiz bin dört yüz elli bölgesi var ve bu sekiz bin dört yüz elliye de gelince E M A hattına oturmuş oluyor. Neydi? E M A hattının destek olarak tutulması bizim için önemli. En son yerimizde buradaki trend bölgesindeki yükseliş kanalının alt, alt bölgesinin tutması. Yani sekiz bin dört yüz yirmi altı bölgesinin tutması lazım. Eğer ki bu trend kanalı aşağı kırılırsa ve özellikle saatlikte bunun altındaki kapanış gelirse bu kritik e, bir uyarı işareti olacak bizim için. E, yani benim tahminimce öncelikle bir taşların oturulması beklenecektir finansal piyasalarda diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu taşlar oturulana kadar da borsada bir en iyi ihtimalle konsolidasyon evresini göreceğiz. Dolayısıyla bu, bu konsolidasyon evresi sırasında satışın derinleşmemesi, sekiz bin dört yüz elli ve sekiz bin üç yüz, yani sekiz bin üç yüz bölgesinin tutulması önemli ve en sonunda da buradaki konsolidasyon bölgesindeki en dip seviyemiz sekiz bin üç yüz yirmi yedi. Yani bunun da artık aşağısına sarkarsa o zaman yükseliş trendi iyice tehlikeye girmiş oluyor. Evet, durum bu şekilde. Merkez Bankası Başkanı'nı değerlendirdik. Ee, son durumu değerlendirdik. Daha detaylı analizlerimiz yarın gelecek. Herkese güzel bir hafta sonu dilerim. Mutlu, huzurlu, sevdiklerinizle birlikte güzel bir iki gün, tabii tatil yapanlara, çalışanlara da e, e, verimli ve bol kazançlı bir hafta sonu diliyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.